Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçıncı ayete gelmişiz arkadaşlar? kırk dokuz. Ve iz necceynakum. Yani yine de hatırlayın. Hani vaktaki bir zamanlar necceynakum, biz sizi ne yapmıştık? Biz sizi kurtarmıştık. Bütün bu ifadelerde aslında bir mudaf mukadderdir. Yani sizi kurtardık derken babalarınızı kurtardık. Atalarınızı kurtardık. Necceynakum. Biz sizi kurtardık min ali firavuna, Firavun'un alından, yönetiminden, zulmünden, hükümetinden sizi kurtarmıştık. Bunu bir hatırlayın diyor Allahu Teala. Firavun size neler yapıyordu, neler? Biz sizi Firavun'un sultasından, tahakkümünden, zulmünden, cinayetlerinden kurtardık. O Firavun da, Firavun'un alı da yesumunakum, size tattırıyorlardı. Su'el azabi, azabın en kötüsünü, yani en şiddetlisini size tattırıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Yuzebbihune ebnâekum. Bu bir beyandır. Bir önceki cümle için bir açıklamadır. Yani şöyle yapıyordu Firavun. Yuzebbihune, onlar boğazlıyorlardı. Ebnâekum, sizin o erkek çocuklarınızı. Ve yestahyûne nisâekum, sizin kadınlarınızı da diri bırakıyorlardı ya da haya edilecek şeyler yapıyorlardı.
Burada dul bırakma anlamına da alabilir miyiz?
E, dul bırakma, diri bırakma, sizi tamamen bir kadın toplumuna dönüştürmeyi hedefliyorlardı. Çünkü erkekleri olmayan bir kadın topluluğu birilerine itaat etmek, birilerine kölelik yapmak, cariyelik yapmak mecburiyetinde kalıyor. Çünkü erkek gücü sembolize, savunmayı ifade ediyor.
Yani size bu kadar acı şeyler yapıyordu. İşkenceler, zulümler, cinayetler, hakaretler yapıyordu. Sizin için çok korkunç bir sonucu oluyordu bunun. Ve fî zâlikum, sizin için bunda, bu zalikumun muşaru ileyhisi bu azap da olabilir. Yani Firavun'u e, azap etme veya Firavun'un sizi azap etmesinde. Firavun'un sizin erkek çocuklarınızı öldürmesi, kadınlarınızı diri bırakması e, konusu sizin için büyük bir imtihandı. Ya da ya da sizi kurtarıp Firavun'u boğmamız. Yani bu zalikum o azap da olabilir, o kurtarma da olabilir değil mi? Netice itibariyle Firavun'un boğulması sizin kurtulmanız da bir imtihandı. Bakın siz ne yapacaksınız? Değil mi? Ya da Firavun'un size karşı bu acımasız cezalandırması da sizin için bir imtihandı. O da bir imtihandı. Ve fî zâlikum, sizin için bu e, azap veyahut bu kurtuluş belaun bir imtihan min rabbikum, Rabbiniz tarafından azimun. Sizin için büyük bir imtihan vardı. Öyle değil mi? Bunu unutmayın. Ama siz ne yaptınız? Siz sizi öldüren Firavun'un taklidini yaptınız. Firavun'un size uyguladığını bugün siz başkalarına uyguluyorsunuz. Bak bizim günümüzde Filistinlilere yapıyorlar bunu. Niye? Kendi katillerinin taklidini yapıyorlar. Öldürmeyi kimden öğrenmişler? Kendilerini öldüren Firavun'dan öğrenmişler. Acımasız olmuşlar bugün. وَاِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ. Bir de şunu bir hatırlayın. وَاِذْ hani hatırlayın bir zamanlar farakna biz yarmıştık. Ferak saçın ikiye yarılması. Bikumul behre, bikum burada ba sebep vurgusu yapar. Sizin için sizden dolayı. El behre denizi, değil mi? Siz düşmanınızdan kaçarken, Firavundan kaçarken size denizin yollarını açtık. Denizi yardık.
Feenceynakum, sizi boğulmaktan kurtardık. Firavun'un zulmünden kurtardık. Ve agrakna ale firavuna, Firavun'un alını, ordusunu orada boğduk. Ve entum tanzurun, ve sizler bunu izliyordunuz, bunu görüyordunuz. Siz bakıyordunuz deniz kapanırken onların üstüne. İzliyordunuz. Göz göre göre oldu bu. Öyle değil mi?
Evet.
Oldu iki. Üçüncü izimiz geldi bugünkü dersimizde. Ve iz. Bir de şunu bir hatırlayın. Vaadna Musa erba'ine leyleten. Biz Musa ile kırk gece randevulaşmıştık. Öyle değil mi?
Evet.
Vaatleştik.
Anlaştık.
Yani Tevrat'ın e, indirilmesi, Tevrat'ın kendisine verilmesinden sonra işte Musa Aleyhisselam'la kırk gün, kırk gece bir randevumuz, yani ona randevu verdik. kırk, kırk gece. Sümme tehastumul icde, siz o meseleyi bilirsiniz diyor Allah-u Teala. Kendi kitaplarınızdan bilirsiniz. Sümme ondan sonra ittehastumul icde, sonra siz o buzağıyı edindiniz. Yani ilah edindiniz. Şirk koştunuz, danaya taptınız. Min ba'dihi, Musa aleyhisselamın, Musa'nın bizim e, bizim ile konuşmaya geldiği e, günden sonra siz tekrar döndünüz, ineğe, danaya, buzaya tapmaya başladınız. Değil mi? Hatırlıyorsunuz değil mi diyor Allah-u Teala. Ve iz vaadna Musa erba'ine leyleten, kırk gece bile tahammül etmediniz. Sümme tehastumul icle min ba'dihi min ba'di Musa. Musa'dan sonra siz yine danaya tapmaya başladınız. Ve entum zalimun. Ve siz zalimsiniz. Zalim yani adetiniz, geleneğiniz, hayat felsefeniz zulm etmektir. Şirk koşmaktır.
Danasız, ineksiz, sığırsız yapamıyorsunuz. Aslında onlar böyle bari bir öküze tapsalardı. Öküze bile tapmamışlar. Bir danaya tapmışlar. Neden? Çünkü Apis öküzü, yani mesela Mısır'ın tanrılarından diyelim ki bir tanesi, Mısırlılar sürekli onlara zulmetmişler. Büyüge tapmak onların efendilerinin hakkıdır. Efendilerinin taptıklarına bile tapamadılar. Onun küçüğüne taptılar, tapmaya başladılar. Bir de burada bir kompleks var. Aşağılık kompleksi ayrıyeten var. Boğulmalarına rağmen hala o eser onların üzerinde vardır. Hani bizim efendilerimiz buna falan tapıyorlardı ya. Ya biz ona da tapmayalım, biraz daha küçüğüne tapalım. Nasıl bir psikoloji, nasıl bir kompleks, değil mi? Evet, ben bu ayeti okuduğumda hep Çanakkale benim aklıma gelir. Çanakkale geçilmez denildi ya, deniliyor ya. Ee, Çanakkale'de işte deniz yarıldı, Müslümanlar kurtuldu, işgal güçleri boğuldu orada. Denizi geçtikten sonra bizler, yani bu toprağın insanları, efendime söyleyeyim dediler ki bize de inekten ve danadan bir tane biz de tapalım. Biraz benziyor değil mi? Düşmanı, Batı ülkelerini orada niçin boğduk? Din için, vatan için, namus için, değil mi? İslam şeriatı için. Ama onları geçtikten sonra, kendi ülkemize geldikten sonra, yani onların medeniyeti baktık ki bizi ne yapmıştır? İşgal etmiştir maalesef. İnek ve dana baktık ki bizim toprağımızı, bizim toplumumuzu ne yapmıştır? Bu manada işgal. Buna dikkat etmemiz lazım. Hani o Çanakkale ruhu diyorlar ya. O Çanakkale ruhunu biraz farklı okumak lazım. Orada niçin savaşıldı? Savaşılanların kültür ve medeniyeti niçin içimizde? Değil mi? Ne hikmetse hep aklıma o geliyor bu ayeti okuduğum zaman. Sümme ondan sonra afavna ankum. Ondan sonra biz sizi ne yaptık? Sizi affettik. Yani sizin o günahlarınızı affettik, sildik. Min ba'di zalike. Bundan sonra. Neden sonra? O danaya, o danaya taptıktan sonra tekrar bir size tövbe kapılarını açtık. Tekrar sizi affettik.
Niye? Çünkü o toplum mazlum, belki bazı şeyleri bilmiyordu. Tekrar size o kapıyı açtık. O affın kapılarını tekrar açtık size. Değil mi? Bakın dikkat edin. Min ba'di zalike dedi. Yani o ittihazdan sonra, o danayı ilah edinmek edindiklerinden sonra leallekum teşkurun. Peki bunu niçin yaptık? Şükredersiniz diye yaptık bunu. Değil mi? Hatırlayın bunu diyor. Bunun üzerinde bir muhasebe yapın. İyi düşünün. Bir iz daha. Kur'an-ı Kerim'deki izler çok harikadır. Hep yani mesaj doludur. Ve iz ateyna Musa'l kitabe. Bir de şunu bir hatırlayın. Hani bir zamanlar biz Musa'ya kitabı verdik. El kitap burada Tevrat'tır. Vel furkane, hak ile batılı, halal ile haramı ayıran temel kriterler verdik. Doğru ile yanlışı birbirinden ayıran bir furkan verdik. لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Niçin kitabı ve furkanı verdik? Kitap ve furkan niçin verilir? لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Dalaletten kurtulasınız, hidayeti bulasınız, doğru yolu bulasınız diye bunu yaptık. وَاِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ. Hani bir zamanlar Musa kendi kavmine demişti ki, değil mi? وَاِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ, kendi kavmine, o danaya tapan kavmine burada. Danaya tapan kavmine demişti ki, ya kavmi, bakın dikkat edin, Musa aleyhisselam yine sahipleniyor.
Yine benim.
Benim kavmim diyor. Bu müthiş bir e, hitaptır. Ey kavmim, değil mi? İnnekum, muhakkak ki sizler zalemtum enfusakum, kendi nefislerinize zulmettiniz, kendinize yazık ettiniz. Bi ittihadikumul icle, o danayı, o buzağıyı ilah edinmekle kendinize hakaret etmişsiniz, kendinize zulmetmişsiniz dedi. Madem öyle yapmışsınız, fetubu ila bari'ikum, yani yaratıcınıza, sizi yoktan var eden, sizi sağlam yaratan, bari olan Rabbinize tövbe edin. Tövbe edin.
Faktulu enfusakum, nefislerinizi öldürün. Yani burada e, danaya tapmayanlar, danaya tapanları infaz etsin şeklinde de anlaşılabilir. Yani mürteddin cezası ölümdür şeklinde anlaşılıyor buradan. Yani bu olabilir. Tapmayanlar tapanları infaz etsin, bir daha böyle bir şey de olmasın ve caydırıcı bir ceza olsun. İsrailoğullarının şeriatına bakmak lazım. Bu var mı yok mu? Vardır ki bunu bu şekilde rivayet edenler var. Ya da şöyle düşünebiliriz. Faktulu enfusakum, nefislerinizi öldürün. Yani o danaya tapma sevgisini içinde barındıran nefsinizi öldürün. Yani o dana tapma sevgisini katledin. O nefsi katledin manası bir ihtimal olabilir. Zalikum hayrun lekum. İşte o e, katil infaz etmeniz veya o içinizdeki o dana sevgisini barındıran nefsinizi öldürmeniz hayrun lekum inde bariikum, bariniz katında, Allah katında, Rabbiniz katında sizin için daha hayırlıdır. Fetâbe aleykum, Cenab-ı Hak sizin tövbenizi kabul etmiştir. İnnehu huve tevvâbur rahim. Allah tövbeleri çokça kabul eden, merhamet sahibi olandır. Ve iz kultum, hani izler devam ediyor değil mi? Hani bir de şunu bir hatırlayın. Kultum, siz demiştiniz. Şimdi danaya taptıktan sonra, tövbe ettikten sonra arsız bir millet. Ha. Şimdi onlar tekrar e, Hazreti Musa Aleyhisselam'la beraber çıkmışlar. O dana, danaya tapmadan dolayı mazeretlerini bildirecekler, af dileyecekler. Bu süreçten sonra bile şöyle söylediniz diyor. Dikkat edin. Ve hani kultum, siz dediniz ya Musa. Bakın danaya taptıktan sonra, normalde o süreci de yaşadıktan sonra. Ne dediniz? Kultum ya Musa, siz dediniz ki ey Musa, len nu'mine leke, sana asla inanmayacağız. İman etmeyeceğiz.
Hatta nerallaha cehreten, ta ki biz Allahu Teala'yı gözümüzle görünceye kadar dediniz. Ne kadar aşama yaşamışlar değil mi? Böyle söylediniz. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ, sizi bir e, ses, korkunç bir ses yakaladı. O öldünüz. وَاَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, ve siz bakıyordunuz, sizin başınıza gelen o musibeti görüyordunuz. Göz göre göre ölüyordunuz. Bayılıp yere düşüyordunuz. Saika sizi yakaladı. Değil mi? Sonra ondan sonra ba'asnakum, demek ki ölmüşler. Sizi tekrar dirilttik. Böyle bizim huzurumuza gelebilirdiniz. Değil mi? Ba'asnakum, biz sizi dirilttik min ba'di mevtikum. Bakın öldükten sonra leallekum teşkurun. Şükredersiniz diye yaptık. Ve zallalna aleykumul gamame. Biz zallalna gölgelendirdik. Aleykum sizin üzerinize el gamame buludu. Yani sizi bir bulutla güneşin yakıcılığından muhafaza ettik. Doğru mudur? O Tih çölünde kaldıkları süreçtir bu. Ve enzelna aleykum, ve biz sizin üzerinize yağdırdık. El menne ve selva, e, bıldırcın eti ve kudret helvası. El menne nedir? Bıldırcın şey e, bıldırcın etidir.
Servet kudret
Şey e, menne helvadır. Selva bıldırcın etidir. Olur mu? Evet. Ve enzelna aleykumul menne ve selva. Men ve selvayı sizin üzerinize yağdırdık. Men helva, selva kudret.
Kudret.
Bıldırcın eti.
Yok, kudret diyor.
Kulubin tayyibati ma razaknakum. Ve size şöyle dedik. Size rızıklandırdığımızın temizinden yiyiniz. Ve ma zalemuna, onlar bize zulmetmediler. Hiçbir şekilde. Velakin kanu enfusahum yazlimun. Fakat onlar kendi nefislerine ne yaptılar? Zulüm ettiler diyor Allahu Teala. Oldu mu arkadaşlar? Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Sen de diyorsun, sayfa sizlere aldı, sizler de görüyordunuz.
Alo.